Merhaba, Dadacı Kuyumculuk olarak bugün ufak bir kombin serisi yapacağız sizinle. Sizler için hazırladığımız kombin serisine bir göz atalım isterseniz. İlk kombinimize göz atalım. Lacoste Rose içi antrasit olan bu şık saatimizi rose, baget taşlı bir bileklikle kombinlemeyi tercih ettik. İkisi çok şık ve uyumlu oldu. İkinci kombinimize göz atalım. Vesse marka içi yeşil bu şık kordonlu saatimizi su yolu bir bileklikle kombinlemeyi seçtik. Özellikle yeni evlenecek olan çiftlerimize tavsiye edebileceğimiz bir kombin olabilir. Son kombin önerimiz Lacoste'un sarı beyaz olan bu spor saatinin yanına halo bir bileklik.